Merhaba arkadaşlar, ben Olgun Erdem. Yeditepe Üniversitesi Tarih 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerde de çift anadal yapmaktayım. Sosyal sorumluluk projemiz kapsamında okumayın teşvik edilmesi, gençlerin kitap okuma alışkanlığı elde etmesi ve zihinsel gelişim süreçlerinde bu şekilde verimli şekilde tamamlayabilmeleri adına okumayı teşvik etmeye dair bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştiriyoruz. Bunun adına da bugün ilk defa sayfamıza, Instagram sayfamıza ilk defa bir video yükleyeceğim. Kendi videomu. Bu konuda da hangi konu hakkında konuşacağımıza dair bazı noktalarda zorluk çekiyordum. Lakin içerisinde bulunduğumuz seçim atmosferi ve hani atlatmaya çalıştığımız, hala bizim ruhumuzu üzerinde etkileri bulunan bu siyasal ortamın yorumu konusunda çeşitli tartışmalar söz konusuydu. Özellikle milliyetçilik kavramı üzerinden çok büyük tartışmalar gerçekleştirildi. Bunu herkes kendilerine vazife edindi. Siyaset bilimciler televizyonlara çıktı, kendileri değerlendiler. Tarihçiler, sosyologlar ve benzeri birçok kişi bu konuda kendi fikirlerini dile getirdi. Milliyetçiliğin çeşitli sebeplerden dolayı, özellikle sığınmacı ve kaçak sorunundan dolayı Türkiye'de arttığını, bunun aslında bir tepki olduğunu ve kısa süreli gerçekleşebileceğini söyleyenler de mevcutken, hani genel olarak Avrupa'da da yükselen milliyetçiliğe de bağlamak suretiyle önümüzdeki süreçte en kuvvetli damarlardan biri, yani siyasal çevrelerden birinin Türk milliyetçiliği olacağını söyleyenler de ortaya çıktı. Ben de kısa vadeli bir süreç olmadığını düşünüyorum bu konuda. Bugün de özellikle yanlış anlaşılmaların da oldukça fazla olduğu ve Türk milliyetçiliğinin oldukça fazla bir şekilde siyasete alet edildiğini, her kesim tarafından kullanılmak suretiyle adeta bir propaganda aracı olarak kullanıldığını ve niteliklerinin de bu şekilde zarar gördüğünü, zayıflatıldığını düşünüyorum. Tahribata uğratıldığını. Bu yüzden hani Türkçülük nedir, Türk milliyetçiliği nedir ve bu kavramları nasıl birbirinden ayırt edebiliriz, neyi amaçlar Türk milliyetçiliği ve bu gibi kavramları daha iyi öğrenebilmek ve algılayabilmek adına 5 adet kitap önerisi yapacağım bugün. Bu kitapları okuduktan sonra aslında milliyetçiliğin, yani Türk milliyetçiliği özelinde Türk milliyetçiliğinin doğuşu, neyi hedeflediğini, ne zorluklar altında ortaya çıktığını ve bu gibi konularda bilgi sahibi olmuş olacağız. Özellikle giriş mahiyetinde bilgiler edinmiş olacağız. İlk kitabımız Türk Ruhu.
Nasıl yapılıyor kitabı? Müslümanlar dinleyiniz diyor. Filipeli Ahmet Hilmi Efendi'nin bir eseri. Özellikle biliyorsunuz ki Osmanlı'nın yıkılış sürecine girmesiyle birlikte Osmanlı'yı nasıl kurtarırız konu başlığı altında çeşitli ideolojik fikir akımları ortaya çıktı. Bunun neticesi olarak herkes kendi perspektifinden nasıl Osmanlı'nın kurtulabileceğini, nasıl Osmanlı'yı ayakta tutabiliriz'i cevaplamaya çalıştılar. Bir kısım Osmanlıcılığı, bir kısım Batıcılığı, bir kısım İslamcılığı savunurken Türk milli, yani milliyetçiliği savunanlar ise özellikle Balkan Savaşı'nda yaşanan büyük hezimet sonrası gelecek kuşaklara, özellikle Balkanlarda yaşayan Türklerin zihinlerinde artık bir travma etkisi yaratan ve Osmanlıcılığın bırakılarak milliyetçiliğe yönelilmesini sağlayan büyük bir olay yaşanmış oldu aslında. Bütün tarih kitaplarında Balkan Savaşları yaşanılan büyük bozgundan daha da öte bir şekilde büyük bir travmaya sebebiyet verdiğini, Osmanlı'nın tebaası olan devletlerin birleşmek suretiyle koskocaman Osmanlı İmparatorluğu'nu mağlup etmesi oldukça rahatsız edici ve insanları büyük bir çelişki içerisine sokan, hani zihinsel olarak artık Osmanlı'nın ayakta tutulmasının çok uluslu bir devlet olmasının pek mümkün olmadığını göstermesi adına oldukça önemlidir. Bu kitapta da Filipeli Ahmet Hilmi Türklerin Balkan Savaşı'ndan hareketle Türklerin nasıl Türklük şuuru altında birleşmesi gerektiğini, artık titreyip Türklük şuuruna varmaları gerektiğini çok güzel bir şekilde işliyor. Harekete geçirici bir eser. Birazcık kronolojik ve öncelikle tarih ve daha sonrasında metot konusunda ilerleyeceğiz. Daha sonrasında şu kitabı önerebilirim. Yusuf Akçura'nın Türkçülüğün Tarihi kitabı. Türkçülük düşüncesi mevzu bahis olduğunda tabii ki Yusuf Akçura'yı anmadan geçmemiz hiç mümkün değil. Çarlık Rusyası'ndan Türk topraklarına gelen, yani Türkiye Türklerinin toprağı olan Anadolu'ya gelip burada Türkçülüğü, milliyetçiliğin yayılması için büyük emekler sarf eden önemli aydınlarımızdan biri. Buradan gelen tabii birçok kişi var. Ağaoğlu Ahmet, İsmail Gaspıralı ve bu gibi kişiler de söz konusu. Burada Yusuf Akçura Türkçülüğün tarihine değiniyor. Hangi tarihsel aşamalardan geçerek Türkçülüğün bir fikir akımı haline geldiğini ortaya koyuyor. Tabii ki söz ettiği dönemler arasında bazı noktalarda bir ideoloji olarak Türkçülüğü değil, bir yaşam biçimi ve hayat bakış açısı olarak da ele alıyor. Çünkü Türkçülük bir ideoloji olarak dediğimiz gibi Osmanlı'nın yıkılış dönemi esnasında artık ortaya çıkıyor. Öncelikle kültür milliyetçiliğinden Ahmet Vefik Paşa ve benzeri şahıslar üzerinden ilerliyor. Daha sonrasında ideolojik temeli oturtuluyor. Ziya Gökalp'in de artık bunun esaslarını belirlemesi ile birlikte belirli bir zemine oturmuş oluyor. Böylelikle bir ideoloji haline geliyor aslında. Türkçülüğün tarihi de bu noktada çok önemli bir eser. Bunu da öneriyorum. Yine Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset kitabı. Bu da Türkçülük düşüncesinin temel eserlerinden biridir. Hani Türkçülük konusunda bir araştırma yapacaksanız öncelikle tabii ki de Üç Tarzı Siyaseti incelemelisiniz. Üç Tarzı Siyasette aslında başta söylediğimiz gibi Osmanlı'yı kurtarmayı hedefleyen ideolojilerin kıyaslamasını yapıyor Yusuf Akçura bu kitapta. Hepsinin avantaj ve dezavantajlarını ortaya koyduktan sonra kıyaslama üzerinden hangisinin daha işlevli olduğunu, hangisinin daha kullanışlı olabileceğini ve gerçekçi olduğunu, gerçek hayata nasıl uygulanabileceğini açıklıyor. Burada Osmanlıcılığı, İslamcılığı ve Türkçülüğü ele alıyor ve son olarak da artık karşılaştırmasını yaptıktan sonra çözümlemeye geçiyor eseri. Şöyle bir sonuca ulaşıyor. Türkçülük bu noktada en doğru, en mantıklı ideolojidir'e getirip kitabını bu noktada sonlandırıyor. Bu da çok önemli bir kitaptır. Karşılaştırmayı da oldukça dönemin şartlarına göre doğru gerçekleştiriyor. Daha sonrasında yine söylediğim gibi Ziya Gökalp'in yine temel kitaplardan biri Türkçülüğün Esasları eseri. Her Türk milliyetçisinin aslında bu eser başucu kitabı olmalı. Türkiye'nin gençlerinin özellikle Atatürk'ün de oldukça etkilendiği Ziya Gökalp'i iyi tanıması, fikirlerini ve fikir oluşum süreçlerini iyi kavraması gerekmekte. Çünkü Ziya Gökalp aynı zamanda siyasi kimliğinin yanında çok önemli bir sosyolog.
Folklorla ilgilenen, Türk kültürü, kültür tarihinin için çok önemli eserler kaleme alan, Türk mitolojisi araştırmaları yapan, yine aynı şekilde Türkiye'de sosyolojinin kurucularından biri olan çok önemli bir şahsiyet. Bunun yanında tabii ki de İttihat ve Terakki Merkezi Umumisi'nde önemli bir rol üstleniyor. 1914-1918 arasında İttihat ve Terakki'nin izlediği Türkçü politikalarının aslında fikir babası. Bu noktada da çok önemli bir kişi olduğunu, Türkçülüğün babalarından biri olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Kitabın çok önemli tabii noktalara değiniyor, parmak basıyor. Bu noktada bu kitabı da öneriyorum. Son olarak Büyük Türkçü, Bilge Türkçü, tabii çok eleştirilen, sadece isminin anılması bile ortalığı karıştırabilecek bir insan olan Hüseyin Nihal Atsız, Atsız Bey, Atsız Hoca tabii birçok sıfata uygun bir şahsiyet. Tabii kendisinin bazı dalgalı, yalpaladığı dönemler, süreçler olmuş. Lakin bir çıkar meselesiyle yaklaşmamış olaylara, daha çok düşüncesi ve bu ülkeye duyduğu sevgiyle yaklaştığını düşünüyorum. Tabii ideolojileri, fikirleri tartışılır. Dönemin koşullarına göre tabii tartışmak daha doğrudur. Bugünün bakış açısıyla olayları değerlendirmemiz, tarihi değerlendirmemiz için oldukça yanlış olur. Yani bugünün bakış açısıyla geçmişi değerlendirmek pek doğru değil. O günün şartlarına göre değerlendirmek gerekir. Nitekim Atsız Bey'in tek bir süreci yok. Belirli zaman dönemleri içerisinde hayatının ilerleyen safhalarında fikirlerinde yumuşamaların, değişmelerin gerçekleştiğini görüyoruz. Hayatın akışında olan bir şey zaten bu. İnsanlar büyüdükçe, geliştikçe fikirlerinde değişiklikler gerçekleşebilir. Yaş aldıkça olgunlaşır ve genellikle daha ölçülü hale gelinir. Gençliğin verdiği bu heyecanla birlikte aslında uçlara insanların uçlarda bulunması bu gençliğin verdiği heyecandan kaynaklıdır. Yine bu Türk ülküsünde Atsız'ın kendi düşünce biçimiyle bir Türkçünün nasıl olması gerektiğini hem ahlak, kültür, duruş, siyasi konumlanma, pozisyon alma ve benzeri konularda özellikle Türk tarihinden de alıntılar yaparak en çok da milli şuurun, yani bir şuur meselesi olduğunu, insanların, Türklerin öze dönmesi gerektiğini açıklamakta. Bütün önerdiğim bu eserlerin temelinde aslında Türklük üzerinden ilerlendiğini görüyoruz. Temelinde Türklük mevcut. Kesinlikle mezhepsel bir ayrım ve din üzerinden bir mesele yürütülmüyor kesinlikle. Tabii Ziya Gökalp dönemi şartlarına göre belirli noktalarda onlara değiniyor. Lakin Türkçülüğün ve Türk milliyetçiliğin temeli Türklüğe dayanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım belirli noktalarda size bilgi elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bir şeyler paylaşabilmişimdir. Teşekkür ederim şimdiden. İyi günler dilerim.